Öğrencilerimize gerçek ameliyathane formatında hazırladığımız sağlık laboratuvarlarında pratik ve teorik konularında uzmanlaşmalarını ve gerçek birer sağlık personeli olarak yetişmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Uyumlu, becerikli, bilgili birer yardımcı sağlık personeli olarak mezun oluyorlar. Erasmus staj hareketliliği programı sayesinde yurt dışında staj yapma imkanlarını, yine DGS sınavına girerek de hemşirelik, acil afet yönetimi ve sağlık hizmetlerinde yönetim gibi bölümlerde lisans tamamlama hakkına kavuşabiliyorlar. Ameliyathaneler hastanelerin kalbidir. Bazen bir bebeğin yeni doğuşuna, bazen bir kalbin tekrar atışına, bazen de hiç çalışmayan beynin aktivasyonuna şahit olursunuz. Ve bu alanda eğitim almak isterseniz bunların hepsini görebilirsiniz ve sizi bunları görmek için okulumuza eğitim almak için bekliyoruz.